Bugün bir farkındalık günü. Yarınlarımızın Sakarya'sı, Büyükşehir Belediye'mizin itfaiye ekipleri, kıymetli, kıymetli eğitimlerimiz bir takım çöpleri de toplayıp bugünün anlam ve önemini pekiştirecekler.
Geleceğimizi görebilmemiz için doğaya sahip çıkmak mecburiyetindeyiz. Çevreyi tek kelimeyle özetlersek, çevre bilinci demek, gelecek demek. Çevre yoksa gelecek yok demektir. Eğer çevreye sahip çıkmıyorsak, çevreye gerekli ihtimam göstermiyorsak, çevrenin koruma ve kullanma dengesini bozmuyorsak gelecek var demektir. Tam tersi olursa gelecek yok demektir. Neye benzer? Harakiri. İnsanın kendi kendini yok etmesi, çevreyle yok etmesi gibidir. Eğer çevre yok ediyorsa kendini yok etmeye başlamış demektir. Onun için çevremize her geçen gün daha çok sahip çıkmamız gerektiğini yaşayarak görmekteyiz.
Evet değerli misafirlerimiz, sağlığıyla akarsu. Hep birlikte alkışlarla kıymetli eğitmenlerimiz gölümüze dalış yapıyorlar. Oluşturmak adına çöpleri. Sayın Büyükşehir
Vatandaşımız kullandığı eşyaları maalesef ve maalesef en rahat görüp göle atmakta. Göle attığı zaman ne oluyor? Çürümüyor orada. Kalıyor. Gölü kirletiyor. Daha sonra suyu hep beraber biz içiyoruz. Biz içiyoruz. Kendisi de içiyor. Onun için vatandaşlarımızı tekrar burada uyarıyoruz. Attığınız çöpler kendi kendinizi harakiri yapmaktır. Kendi geleceğimizi yok etmektir. Buyurun.